Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün ön takım parçaları masamızda. Ee, rot başı, Z-rot, rotil ve tabla. Ve tabii ki unutuyordum, tabla fişeği. Bunların arızası, arızalarında ne gibi belirtilerin ortaya çıktığı ve e, bu belirtileri nasıl anlayabileceğinize dair güzel bir video, video hazırladık. İsterseniz videoya geçelim. Videomuza başlamadan önce sizden gelen soruları cevapladığımızı bildirmek istiyoruz. Aracınızda var olan arızalar ya da arıza belirtileri hakkında bizlere sorular sorabilirsiniz. Soru sormak için aşağıdaki yorum bölümünü kullanabilirsiniz. Sorulan sorulara genellikle aynı gün içerisinde cevap veriyoruz. E, yalnız cevap verirken öncelik her zaman için abonelerimizin. O yüzden abone olmayı unutmayın. Daha hızlı cevap bu şekilde daha hızlı cevaplar alabilirsiniz. Öncelikle tabladan başlamak istiyorum. Çünkü en çok arızalanan parçalardan birisi. Peki bir tabla nasıl arızalanabilir diye düşünebilirsiniz. Çünkü tamamıyla metal parça ve gayet sert bir metal. Ayrıca hareketli bir parçası yok diye düşünebilirsiniz. Hareketli bir parçası yok. Yalnız şu şekilde içi plastik olan darbeyi ve titreşimi emen burçlar var. Dört köşesinde birden. İki tane motor alt traversine bağlantı yerinde burcumuz var. Bir tane de porya kısmına bağlanan hareketli bir fişek var. Tabla fişeği deniyor bu parçaya. Bu bozulan yer eğer bir darbe yoksa, sert bir kasise düşüp bu sacı eğecek kadar bir darbe yoksa genellikle tabla arızanın nedeni bu üç parçadır. Size örnek olarak getirdiğim bu tabloda hem burç arızası var hem tabloda eğilme var. Birazdan detaylıca göstereceğim ve ne gibi etkiler doğurduğunu da göstereceğim bunların. Öncelikle aracımızda bir tablo arızası olduğunu nasıl anlarsınız? İlk olarak fiziksel kontrolü anlayabiliriz. Yani aracın eğilerek direkt tekerin hemen altındaki büyük V şeklindeki parçadır. Bazı araçlarda çift olabiliyor, V şeklinde değil. Ama poryadan alt motor alt beşiği traverse bağlanan bir kol gördüğünüzde o aracın tablasıdır. Yani salıncak diye de bilinir. Bu parçada fiziksel nasıl bir kontrol yapabiliriz? Bu burçların yırtık olup olmadığı gözle de görebilirsiniz eğildiğiniz zaman. Mesela bu parçada şu kısım yırtık. Bu yırtık neden bir arızaya sebep oluyor? Bu burçtaki yırtık burada boşluk oluşmasına neden oluyor. Bu boşluk kasise girdikçe içinin, milinin sürekli bu boşlukta oynamasına neden oluyor. Bu da bir tıkırtı, lokurtu sesi gelmesine, kalkışlarda ve frenlerde aracın tık tık ön takımından ses gelmesine neden oluyor. Genelde burçlarla alakalı olan arızaların nedeni ve arıza belirtisi sestir. Kalkışlarda, stabilize yollarda ve çukurlarda tıkırtı sesi yapar. Bu burç ve şuradaki burç. Bu rotil daha farklı belirtiler verir. Rotil arızasında da aracınız sağa sola dönüşlerde tıkırtı sesleri verir. Araç daha kamberli durur tekerleri. Ön tekeriniz düz olarak karşıya baktığını düşünün. Altının dışa doğru açılmasına sebep olur. Çünkü bu hareketli bir parçadır. İçindeki hareketli kısım aşınarak boşluklar oluşur zamanla. Bu boşluklar da oluştur, <clears throat> oluşan boşluğun miktarına göre polyayı biraz daha dışa doğru iter. Bu dışa itmeyle şu ön tekerlerinizi ellerim olarak düşünürseniz ön tekerleriniz alt kısımları dışa doğru açılmaya başlar. Bu da araçta bir kamberli görüntü oluşturur. Bu kamberli görüntüden de tabla arızası olup olmadığını da anlayabilirsiniz. Yalnız kamberli görüntünün nedeni amortisör arızası, amortisörün direkt sacının eğilmesi de olabiliyor. Bu yüzden e, kamber tek başına tabla arızası olup olmadığını net olarak belirtmez. Sadece ön bilgi verir, kontrol edilmesi gerek. Harici olarak tabii ki diğer ses sorunları aynı tabloda da olur. Yalnız buradaki boşluk şu şekilde bir belirti verir. Aracınızı birinci vitese takıp kalktığınızı varsayalım. Kalkışlarda sanki teker sabit duruyor da geriye doğru vuruyormuş gibi takırtı gelir. Kalkışlarda, sadece kasislerde değil. Eğer sadece kasislerde bir ses geliyorsa sorunuz Z-Rod'da olabilir çünkü. Tabla sesinin bariz diğer parçalardan ayıran ses bu kalkış ve fren yaptığınız zaman tekerlerden gelen takırtı sesleridir. Bunlar direkt olarak tabla fişekleri arızalı olduğunu bize bildirir. Peki niye tabla komple değişir? Niye şu parça tek olarak değişmez? Aslında her aracın bu parçaları preslidir. Yani bir tornacıda bir pres makinesiyle bunlar çıkartılabilir. Yerine yenisi preste takılabilir. Genellikle burçlar tek olarak satılmaz. Çok ucuzdur. Pek bir yerde bulunmaz. Ama rotil parçamız tek olarak da satılır. Bu parçaların maliyeti düşük olduğu için tablada dahil, ha, orijinal maliyeti de yan sanayi maliyetleri zaten çok ekonomik. Bu yüzden genellikle bu parçaların değişimine tek olarak değil takım olarak değişimi öngörülür ve genellikle öyle yapılır. Önerdiğimiz noktada eğer bir arızanız varsa takım olarak tablayı, burçları ve rotiliyle beraber alıp değiştirmenizdir. Harici olarak sadece bunu almak size ekstra maliyet ve ekstra zaman demek. Çünkü tamirciye gittiğinizde bu tablayı sökecek ve ayrıca bir başka tamirciye yani tornacıya götürüp rotili ya da burçları çaktırması gerekecektir. Bu kadar uğraşmak yerine sadece tablayı kopya alıp değiştirmek her zaman için zamandan size kar sağlayacaktır. Tabla konumuz bu. Geldik rot başı. Rot başı tablayla birebir aynı hareketli bir kafası mevcut. Rot koluna bağlanan ucu mevcut. Bu parçanın arızası da hemen hemen aynı belirtileri verir. Bu parça hareket ettikçe içinde aşınmalar meydana gelir. Bu aşınmalar zamanla fazlalaşır ve iç kısmında boşluk oluşturur. Bu boşluk çukura girdiğinizde seslere neden olur, tıkırtılara. Tam sağ tam sol yaparken de sesler meydana gelir. E, rot başı arızasını genellikle bu şekilde anlarsınız. Rot başını da diğer parçaların arızasından e, ayıran şey ise direksiyondaki stabilizasyon sorunu. Şöyle anlatayım. Rot başı e, arızalanmaya başladığı zaman direksiyonunuzu düz, düz tuttuğunuzda araba ya sağa ya sola çekmeye başlayacaktır. Aracın düz gitmesi için direksiyonun farklı açıda durması gerekebilecektir. Bu rot ayarı bozukluğuyla ortaya çıkabilecek bir etki olsa da aynı zamanda rot başı arızasıyla da ortaya çıkacak bir etkidir. Bu parça tabloya göre zaten çok çok daha ucuz bir parçadır. Küçük de bir parça. Değişimi de bir hayli kolay, çok kısa sürede değiştirilebilecek bir parça. O yüzden eğer aracınızda bu arıza olduğunu düşünüyorsanız bir check-up yaptırmanızda fayda var. Rotili anlatmıştık tabloyla beraber ve Z-rotlar. Bugün getirdiğim Z-rot bayağı eğik. Çünkü Z-rotlar e, pek sağlam parçalar değil. Çünkü aracın yükünü taşıyan bir parça değildir. Keza rot başı da öyle ama kasislerde vesairede e, aracın yükünü bir nebze olsa taşıyorlar. Ki tabla zaten aracın tüm yükünü taşıyan parça. Ama Z-rotlar bir denge parçasıdır. Bir e, senkronizasyon parçasıdır diyebiliriz. O yüzden çok sağlam dayanıklı malzemelerde üretilmezler. O yüzden kasislerde, darbelerde, kaldırıma vurma gibi durumlarda bu şekilde eğilebilir. Normalde bu düz olması gerekirdi. Bu Z-rotun araçtaki görevi şudur. Aracın bir denge kolu dediğimiz bir iki tekeri birbirine bağlayan bir büyük kol var. Terazi kolu. Bu terazi kolu amortisörlere Z-rotlarla bağlanır. Bu da aracın bir tekeri yukarıya da aşağı yaptığında diğer tekerinde tepki vermesini sağlar. Z-rotun amacı, görevi budur. Çukurlara girdikçe aynı rotil, tabla ve rot kolunda olduğu gibi bu kafa kısımları boşluk oluşturabilir. Şu şekilde göstereyim. Bu boşluk zamanla artar. Arızalandıkça parça ve ses yapmaya başlar. Ya da sert bir kasise düştüğünüzde bu şekilde eğilebilir. Ee, ucuz bir parçadır. Hemen hemen rot başıyla aynı fiyatlarda oluyor genellikle. Yan sanayi parçası zaten çok ucuz ama genellikle orijinalle arasında çok bir fark yoksa ucuz parçalar olduğu için orijinal önerimiz ama e, tercihen ekonomik durumlara göre yan sanayide kullanılabilir. Eğer yan sanayi bir parça kullanacaksanız Çin üretiminden uzak durmanızı tavsiye ederiz. Yerli üretim parçalar daha kaliteli olacaktır. E, bu tarz parçaları üreten birçok yerli üretici var. Eğer yan sanayi ya da eşdeğer parça dediğimiz parça kullanacaksanız özellikle yerli üretim olmasına dikkat edin. Çin malı parçalardan uzak durmaya gayret edin. Peki bu parçalar arızalandığında biz bu arıza mevcutken aracı sürmeye devam edersek ne olur? Şöyle ki e, genellikle bu parçalar çok ciddi sorunlar ortaya çıkaracak duruma gelmeden önce ses sorunlarıyla araç sahibine zaten bozuk olduğunu belli eden parçalar. Yalnız yine de değiştirilmez ve bu şekilde kullanılmaya devam edilirse parçalardaki boşluklar artık parçanın gövdeden ayrılmasına neden olacaktır. Örnek olarak rot başından bahsedelim. Rot başının içindeki hareketli kısmının içindeki boşluk arttıkça rot başının artık yerinden çıkmasına neden olacaktır. Bu da seyir halindeyken direksiyon hakimiyetinizi tamamen bir anda kaybolması demek. Yani eşittir kaza yapabilmeniz demek, yolda kalmanız demek, çok ucuz bir parça yüzünden çok büyük masraflar çıkması demek. O yüzden ön takım parçalarınızı e, arıza varsa ihmal etmemenizi öneririz. Çünkü gerçekten e, günümüzde ekonomik diyebileceğimiz tamir yöntemleri. Peki ön takım arızalarını başka nasıl anlarız? E, en basit yöntem, çoğu e, ilde artık rot balansçılar her yere yayılmış durumda. Bir rot balansçıya girdiğiniz zaman ortalama on beş lira ile otuz lira arasında arıza tespit işlemi yapmaktalar. Ve bu işlem yaklaşık olarak on dakika on beş dakika sürmekte. Eğer mevcut ses sorunlarınız varsa, şüphe ediyorsanız bir rot balans firmasına giderek ön takım check-up'ı yaptırmak istediğinizi söyleyebilirsiniz. Bu gösterdiğim parçalara ek olarak terazi lastikleri, poryanız, amortisörleriniz, amortisör bilyaları dahil birçok ön takım parçalarına aks kafaları, e, akslar, bunlar da dahil olmak üzere tüm ön takım parçalarınızı on on beş dakika içinde çek ederler ve size hangi parçaların arızalı olduğuna dair bir liste verirler. Bunun ücreti ortalama dediğim gibi on beş ila otuz T L arasında değişir. Ucuz bir işlem. Ee, en azından hangi parçalarınızın arızalı olduğunu öğrenebilirsiniz. Ortalama yirmi T L'lik bir işlemdir diyebiliriz. Ee, size verdikleri listeye göre bir parçacıdan parçaları temin ettikten sonra yenisiyle değiştirebilirsin. Ve videomuzu kapatmadan önce tekrar hatırlatmak istiyoruz. Kanalımıza abone olarak sorularınızı bizlere iletebilirsiniz. Aynı gün içerisinde cevap vermeye çalışıyoruz. Abone olarak kanalımıza destek vermenizi rica ederiz. Hepiniz sağlıkla kalın. İyi günler diliyoruz.